Merhaba baba. Söyle oğlum. Kaç aldın? Takdir mi? Teşekkür mü? Hiçbir şey mi? Takdir aldım baba. Aferin benim oğlum. Al bakalım. Sana bilgisayar. Yuppi. Hem de Apple bilgisayar. Oh mis. İkincisi de geliyor. Baba ben teşekkür aldım da. Aferin benim oğluma. Bak bakalım GPS ve pasta. Yes be. Ve sana gelmiştir. Baba. <laughs> Ne yapıyorsun? İyiyim oğlum ama senin ne aldığını çok iyi biliyorum. Al bu Hüsnü dedenden kalma neydi ya işi. Yani mod neydi ya? Yani araba tamir edeceğim, bir de ışıklar da tamir edeceğim. Baba yok o daha neler ya. Hiçbir şey almadım diye. Hiçbir şey almadın mı lan sen? Ha baba. Açıklayabilirim. Neyi açıklayacaksın oğlum? Söyler misin? Ha? Ananı sat. Beni yok edecek. Ya! Oh mis, rahatladım. Arkadaşlar bu kadardır video. Yarın birazdan yeni bir videoda atabilirim. Görüşürüz. Bu ara bu short.